Herkese merhaba. Bugüne kadar farklı ülkelerden, kültürlerden lezzetlere yer verdik. Vermeye de devam edeceğim. Ancak bugün mangalımda gecelerin efendisi vazgeçilmezi var. Keyifli akşamların son noktası kokoreç çevireceğiz bugün. Ne zamandır yapmayı düşünüyordum. Bugüne kısmet oldu. Yaşadığım yerin istisnasız en iyi kokoreçi. Kuşadası Köz Kokoreç'ten hazır sarılmış olarak aldım. Almaya gittiğimde küçük bir sürpriz karşıladı beni. Donmuş olacağını biliyordum. Ancak şişe sarılı olacağını hiç düşünemedim. Kendi çevirme şişime takmam gerektiğinden dağılma ihtimaline karşı ikinci şişi de aldım. İyi ki de öyle yapmışım. Dağılmadı ancak buzu çok geç çözüldü. Pişmesi akşamı buldu. Dolayısıyla doğal çekim ışığını kaybetti. İkinci şiş kurtardı beni. Ertesi gün kaldığım yerden çekime devam ettim. Neyse, sözü çok uzattım. Pişirmeye geçelim. Her biri yaklaşık dört kiloluk iki şiş kokoreçin buzunun çözülmesi gerekiyor. Az önce söz ettiğim şişe takılı olması dışında şimdi bir problem daha var. Bu dev benim mangalıma sığacak. Biliyorsunuz yetmiş beşlik karp barbekü kullanıyorum. Oldukça büyük bir barbekü. Çevirme şişinin neredeyse kafa kafaya sığdı. Neyse, bunu da hallettik. Mangala geçelim. Her zaman olduğu gibi bonga ile tutuşturuyorum. Bu hafta yeni bir kömürüm var. Marubo ağacından imal edilmiş Küba kömürü. Bu kömürü de denemiş olacağım. Aslında bu kömür için ayrı bir test videosu yapmayı düşünüyorum. Kömür de hazır. Şimdi buraya dikkat. Şişin altına folyo tabaklar yerleştirdim. Mangalın arka kısmına közleri yerleştiriyorum. Bu arada karp barbekü üreticisiyle görüştüm. Bu tarz barbeküyü tamamen kaplayan çevirmeler için uzun damlatma tepsisi ve arka kısma konumlandırabileceğimiz uzun kömür sepeti üretimi için söz aldım. Çok yüksek ateş olmamalı. Bu yüzden ilk etapta arka kısma yarım kova kömür yeterli. Amacım yüz altmış yüz yetmiş derecede önce iki saat pişirmek, ardından ateşi biraz daha arttırarak kızarmasını sağlamak. Şişi mangala takalım. Dengesi çok önemli. Yerleştirdikten sonra dönüşü kontrol ediyorum.
Şişin dönmesinde bir sıkıntı yok. Gayet dengeli bir şekilde dönüyor. Kapak kapalı bir şekilde yüz altmış yüz yetmiş derecelerde pişirmeye bırakıyorum. Isı çok önemli. üç buçuk dört saat pişirmeyi planlıyorum. Yüksek ısı olursa dışı kızarır, içi pişmez. Bu yüzden orta ısıda dengeli bir şekilde pişireceğim. Tam iki saat oldu. Gayet iyi gidiyor. Şimdi ön kısma yarım kova daha köz koyuyorum. Isıyı bir tık arttırıyorum. yüz seksen yüz seksen beş derecelerde pişecek. Üçüncü saatte görüntü bu. Dışı yavaş yavaş kızarıyor. Kokoreçin kokusu siteye yayılmaya başladı. dört saat oldu. Tam kıvamında şu an. Ancak güneş battı. Kaydın devamı ertesi gün ikinci şişi pişirdikten sonra. Şimdi biz bu şişin hakkını vereceğiz. Muhteşem koku ve görüntü. Gerçekten harika oldu. İkinci şişten merhaba. Bu da gayet güzel pişti. Piştikten sonra en az yarım saat dinlensin. Dinlendikten sonra dilimlemek daha kolay. Şekli kolay kolay bozulmaz. Bu arada yarım kova daha köz hazırlayın.
Orta kalınlıkta dilimleyin. Kokoreçin olayı bu. İçi sulu kalması makbul. Dışı çıtır çıtır olmalı. İçi de iyice haşlanmış olmalı. Pişirmede ikinci aşama. Her iki tarafını da iyice kızartmak. Bu aşamada döküm ızgaralar harika iş çıkarıyor. Altta ne kadar bol alev olursa olsun üst taraf gayet temiz. Başka bir ızgara olsaydı şimdi hepsi kömür olmuştu. Harika görünüyorlar. Şimdi buradaki kokuyu tahmin edebilirsiniz. Bunlar tamam. Servise geçelim.
Çok ince doğramayacağım. Kokoreçin tadını almak istiyorum. Tabii zevk meselesi. Siz isterseniz ince ince kıyın. Hala çok sıcak. Kimyon, kırmızı biber, kekik ve tuz ekliyorum. Ekmek çok taze, o yüzden kızartmıyorum. Direkt ekmeğin içine alacağım. Harika oldu. Şimdi sıra diğer dilimlerde. Bu haftalık benden bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Mangalınızda etiniz ve ateşiniz eksik olmasın. Sevgiyle kalın.